Hesabına.
Girsene.
Giremem ki onda. Koruma var.
Nasıl korumalı lan?
Korunuyor işte. Prezervatif korunuyor.
Boydan ama.
Yaşar hesabı korumalı mı lan? Öyle bir şey mi var?
Çift aşama var. E-postana doğrulama kodu gidiyor.
Ulan benim hesabımda yok, adam kendi hesabını koymuş, nasıl geçiyor?
Their line can't hold forever. Come on, let's go. I'll find you.
Beyler başaramadık. Orada bir sürü trap var bu arada. Bu sefer olmadı Kerem.
Tüm trapleri kırdım, tüm trapleri kırdım. Allah rızası için ya.
Spike down B. Last player standing.
That girl goes bye-bye.
Ne saçma ya.
I have the spike.
Oğlum niye hala AWP'sin? Adam main rushlıyor.
Oğlum var.
Trinity, you're welcome.
Kaldır beni, kaldır.
Ay o nasıl, o nasıl kaçtı lan?
Abi, iyi insan. Solun geliyor benim olsun. Artık gelmiyor.
Tekrar B'ye git, kapıları kayısın.
Abo.
Concealment. Obscuring vision.
Son adamlar AFK'ymış Mete.
Aynen kendisi.
İki tane mermim var bari.
30 seconds left.
AWP ile şansın daha fazla.
Vandal al vandal.
Duydular.
Sağına dikkat et.
Duydular Mete. Hemen o.
Çekiyorum.
One enemy remaining.
Koş Mete koş.
Şimdi pusmuyor sotası.
10 seconds left.
Hayır.
Spike planted.
10 mermi.
Bu adam çok kötü. 6 kilo var.
Öyle deme. Adam niye bıçakla geçiyor?
Barrel of the gun always dark.
Kanka hiçbir fikrim
Mehmet helal olsun.
Don't worry.